Gel buraya gel, kaçma. Gel buraya. Gel buraya. Ya nasıl ya? Zurna. Gel buraya.
Yeter artık, yeter. Bıktık, canımızdan bıktık ya. Ben 2 ayda 3 ayda bir çocuğumu hastaneye götürüyorum. Boğazımdan kesiyorum, yemiyorum, içmiyorum. Ki şunları satmaktan ötürü bacaklarımın ağrısından vallahi billahi duramıyorum. Şimdiye kadar hiçbir tane başbakanda 13 tane uçak duymadık, görmedik. Akşam o elektriği görünce kadar intihar etmeye kalktım. İnan ki edeceğim. Bir oğlum var evde hasta yatıyor, o geldi gözümün önüne.
Bakın seçime giderken eğer lütfen lütfen elinizi vicdanınıza koyarak buzdolabınıza, cüzdanınıza, cebinize bakarak gidin lütfen. Hiçbiri bizim...
Abla nasıl, pahalılık var mı çok?
Ne sonra öldük gittik daha ekonomisi mi kaldı bunun?
Pahalı pahalı. Az önce etek almaya gittik, 200'den başlıyor.
Ha söylesinler bak. Biz söylemiyor, çocuklar söylesin.
Nasıl, kitaplar pahalı mı?
Çok pahalı.
Peki okulda tostlar pahalı mı? En önemli.
Tost 15 lira.
Değil misin? Peki nasıl alabiliyor musun?
Hayır.
Neden bu hallerdeyiz?
Bunu size sormak lazım.
Peki sorumlusu kim bu hallerin?
Çok pahalı.
Başımızdakiler.
Başımızdakiler. Onlar bizi pahalılaştırıyor. Buradan Afganlar falan gitse çok iyi olur durumumuz.
Mülteciler gitsin mi?
Evet.
Neden gitsinler?
Bu dünya batıyor ya.
Kaç yaşındasın böyle ekonomiyle ilgileniyorsun?
12'ye gireceğim.
12 yaşına gireceksin.
Evet.
Daha 11 yaşındasın.
Evet.
Peki neden bu kadar ekonomiyi düşünüyorsun bu yaşta?
Geleceği için.
Geleceğimiz için abi. Böyle olmasa biz zaten yaşayamayız. Bakacağım bir gün sonra olacak 300 lira. Her şey çok pahalı.
Peki gelecek kaygısı yaşıyor musun? Üniversiteyi bitirdikten sonra iş bulabilir misin bu şartlarda?
Evet, evet. İş bulamam. Yani diploman olsa bile kötü olur.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Önce şükretmesini bileceksin. Ya şimdi burada o kadar diyorsun, gel aşağı kulüplere gidelim.
Aç karnına şükür.
İçsinler, sıçsınlar.
Ne aç karnına şükürse? Aç şükür şükür. Kime şükür edeceksin? Şükür. Dün de bugün de yarın şükür. Kime şükür edeceksin? Allah'a başka. Ne? Aç karnına şükür edeceksin. Bu halk senin gibi böyle sabahtan yok. 1000 lira bilmem ne giyerim, bilmem ne giyerim. Bilmem 8 lira bilmem ne giyerim. Aç herkes. Bir dakika. Sen acının olduğunu biliyor musun? Sen ya bir dakika diyeyim ki sen acının olduğunu biliyor musun? Gel buraya gel, kaçma. Gel buraya. Gel buraya. Ya nasıl ya? Zurna. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Sen acının olduğunu biliyor musun? Az önce sen Ecevit'e laf söylüyorsun. Utanmadan. Hadi be sen de sen açsın be. Aç köpek. Aç, acı, ne acı lan? Millet aç, millet kendini sen diyor ya. Ha buradan.
Sana arıyordum, seni buldum Serkan'ım. Buradan o Almancı. Şimdi burada ne kadar Almancı var bakın Allah aşkına. Bir tane Almancı çıkıyor. Bir dakika dur arkadaşım, bir dakika. Burada Almancılara sesleniyorum bak. Ben de Almancıyım. Evrak da geldim lan, evrak da geldim. O Almancılar nerede? Dünyanın en yalan söyleyeni, en ulakası Almanya'dan gelmiş insanlar. Diyeceksin niye? Kardeş bak ben Almancıyım. Almanya'dan emekli olmuşum, 1115 lira emekli maaşı alıyorum. 1155 lira. Hani gelip diyorlar ya Almanya'dan buraya. Almanya öldü, bitti, tükendi, yağ kuru, şu. Yalan, yalan, yalan. Ha ben Türkiye'mi çok da ben Türk'üm, Elazığlıyım. Fakat gerçekler söyleyen insan. Bak diyeyim da bunlar baştan nasıl efendim Almanya'da herkes kuyruğa girmiş. <clears throat> Telekler boşalmış. Acından ölüyor bilmem ne. Bir şey olunca değil oradan gelen o Almancılar var ya efendim kadrinizi kıymetinizi bilin. Yok efendim şükür edin. Ülkemizi bir tane. Ulan gelsene buraya. Arkadaş diyor gel buraya. Ben burada düzenim var. Sen düzenin varsa sen nasıl sürünüyorsun? Öyle mi değil mi kardeşim? Ha gel diyorsun çocuklar mı? Acıya çocuklarını bir evlat bir ana baba evlatları için var olur. Ülkesi için var olur.
Ben de Almancıyım da sorun ne biliyor musun?
Ha bir dakika bir dakika kardeş bir dakika.
Biz Almanya'da bu kadar gezemiyoruz abi.
Ya bir dakika dur da kardeşim ya bir dakika dur ya.
Akşam evden çıkıyoruz, eve gidiyoruz yani, gezmiyoruz.
Bir dakika ha niye gelmiyorsun? He? Niye gelmiyorsun?
Hayır hayır, sorun o değil. Yok yok, Almanya güzel güzel.
Bir dakika.
Memnunsunuz ya. Gel abi.
Hayır hayır, Almanya güzel, sorun o değil.
Gel.
Sorun sadece
Ya
Bir dakika.
hayır hayır hayır, sorun
gelsin abi, gel baba gel. Vallahi gel.
Ha niye gelmiyorsun?
üstad, sor dinlemiyorsun ki sorun sorun yok yok yok.
Abi dinleyeceğim bir şey yok. Gelsene.
Bir dakika kardeş bir dakika dur. Sorun ne?
Abi sorun ya buradaki insanlar ben görüyorum gerçekten de ya.
Ha? Yok söyle sen Almanya'nın sorunu ne?
Abi niye gittin öyleyse? Madem memleketin bu kadar beğendin niye gittin?
Bir dakika kardeş bir dakika dinle ya Bir dakika ha söyle.
Konuşturmuyor ki sen. Ya ben diyorum ki hayır, Almanya'da hayat güzel.
Ha. Ha.
Ben Almanya'da yaşamayı seviyorum.
Ha.
En iyi arabaya biniyorum, en iyisi yaşıyorum. Sorun sadece ama anlat.
Aynen bir dakika dur kardeş. Dur dur.
Abi sorun diyorum sadece. İnan biz mesela sabahçı çalıştığımız zaman 2'den sonra eve gidiyoruz. Bir daha dışarı çıkmıyoruz ama burada herkes aşırı, herkes dışarıda abi böyle çok şey
İşte ben kardeşim sen bir dakika kardeş dur ya.
Abi ben bir şey demiyorum, ben güzel dedim.
Sen bana bak bana bak.
<laughs> Abi bir şey demedim.
Bana bak ya.
Güzel Almanya güzel.
Tamam ama ben kaç senedir Almanya'dasın?
Sehr gut. Süper. Ben 20 senedir abi. Güzel abi, ben memnunum. En kral arabaya biniyorum, en iyisini yiyorum.
İthal mısın?
Güzel abi Almanya. Siz de gelin.
Sen ithal mısın?
Vallahi siz de gelin. <laughs> Hepiniz.
Sen ithal mısın? Sen nasıl gittin Almanya?
Ha, kaçak gittim abi.
Kaçak gittin.
Evet abi.
Azul oldun, iltica yaptın.
Evet abi. Kabul ediyorum.
O kadar da, tamam ben, tamam o kadar.
Tamam abi. Güzel abi Almanya.
Kardeş dinle, burayı dinle.
Yusuf oldum ben ya.
Ya kardeşim artık canımızdan bezdik, vallahi bezdik.
Serkan bak bunu çek kardeşim burada.
Ah, ayaklarımın üstüne duramıyorum ağrıdan. Bak şunları satmaya uğraşıyor. 240 lira elektrik parası gelmiş dün. Lamba, bir tek lamba, bir televizyon.
Çamaşır makinesini ayda 2 ayda bir kere açıyorum. Yani aldığım 3,5 milyon parayı nereye vereyim şaşırdım artık. Akşam o elektriği görünce kadar intihar etmeye kalktım. İnan ki edeceğim. Bir oğlum var evde hasta yatıyor, o geldi gözümün önüne. Dedim ben şimdicik. Ben intihar eder gidersem benim çocuğum ne olur? Bütün gün uykuda. Ya bu kadar zam üstüne zam, zam üstüne. Zam üstüne zam olmaz ya, olmaz, bu kadar duymuyorum, bu kadar duyarsız kalmasın bu hükümet, yeter artık ya. Ya. Şimdi doğalgazı bekliyorum bu hafta, o da nasıl gelecek kim bilir. Aldığımız para elektrik parası, doğalgaz parası, su parası, yine para kalmıyor.
Vatandaş neden bu halde abla peki?
Neden böyle, ne oldu? Böyle değildik biz, neden böyle oldu bu?
Kim suçluları kim, sorumluları kim?
Sorumlu kim varsa başta onlar sorumlu. Kim yönetiyor? Şimdiye kadar böyle değildi bu. Ben 12 yaşından beri Adnan Menderes'ten bu tarafını biliyorum. Bu şekilde sıkıntı çekmedik hiç. Kime verdim oyumu?
Oyunu kime verdin?
Kime verdim? Süleyman Demirel'e verdim. Şimdi vermedim hiçbirine.
Peki kime vereceğiz 2023'te abla?
Şimdi kime vereceğiz? Ay, Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Evet. Yaşa.
Kılıçdaroğlu'na vereceğim. Ha. Ha. Yeter artık, yeter. Bıktık, canımızdan bıktık ya. Ben 2 ayda 3 ayda bir çocuğumu hastaneye götürüyorum. Boğazımdan kesiyorum, yemiyorum, içmiyorum. Ki şunları satmaktan ötürü bacaklarımın ağrısından vallahi billahi duramıyorum. Şu kalçalarımdan aşağısı dökülüyor bacaklarım.
Sosyal devlet.
Ya.
Sosyal devlet buna bakacak.
Kime bakacak?
Sosyal devlet teyzeye bakacak. Sosyal devlet budur. Büyüklük budur. Süründürmeyecek.
Bir sefer belediyeye gittim.
Adam Suriyelilere kimlik
Dedim.
800-900 lira.
çıkarıyor.
Benim annem de sigortası yok babamın. Çalışmamış. 900 lira yaşlılık parası. Ne yapacak 900 liraya? Bu teyzeye 900 lira verse nasıl geçinecek bu teyze?
Ne olur ben 3,5 milyon maaş alıyorum.
Sosyal devlet budur işte.
3,5 milyon para nereye yeter?
Bak kaç yaşında kadın bak niye çalışıyor? Bir devlet bir şey gelip soruyor mu? Sen niye çalışıyorsun teyze? Hayır ola niye paran çok ondan mı çalışıyorsun? Bak kaç yaşında kadın. İşte sosyal devlet durur.
81 yaşındayım.
Bakıyor nasıl bakıyor?
Yazık günah bize de ya.
Sadece lafla bakıyor.
Bu kadar olmaz ki.
Ancak Suriyeliler karnı doyuruyor.
Evet doğru.
Bu hiç mi kulakları duymuyor? Hiç mi bu kimseyi görmüyor bu Tayyip Erdoğan?
Tayyip Erdoğan kendisini görüyor teyze.
Şimdi adam
Öyle tabii.
Kendisini görüyor.
Uçaklar peşinde geziyor.
Abi canım.
Gemicikler çalışıyor.
kimlik var. Türk kimliği var.
Ya gemicikler çalışıyor ona.
Şimdi aynen. Adam şimdi kimlik çıkarıp oy kullanma şeyde hakkı da veriyor onlara.
Hiç şimdiye kadar hiçbir tane başbakanda 13 tane uçak duymadık, görmedik.
Darbeyi o zaman vuracak.
Darbeyi oradan
Şimdi nereden çıktı bunlar?
Benim eşim çapaya gitti.
Ya. Oğlum vallahi artık duyurun bu sesimizi, duyurun. Ya. Hangi kanal bu?
KanalDünya abla. Teşekkür ederim, çok sağ ol abla.
Hadi.
Abla sen söyleyecek. Sen mi abla?
Yani
Ekonomiyi soruyoruz abla, nasıl vatandaş? Sen de gördün teyze ne halde. Bir sosyal devlet yok mu başımızda şu anda?
<laughs> sosyal devlet. Ülkede demokrasi kalmamış. Sosyal devlet nasıl olsun ki? Tabii ki bütün insanlar gibi hepimiz bu mağduriyeti, bu sıkıntıları yaşıyoruz yani. Biz de yani gerçekten emekli olarak düşünün. Yani Allah'tan evim kira değil. Yani ben gerçekten empati kurabiliyorum ve çevremde de çok insanları görüyorum. Yani evi kira, aldığı maaş diyor ki emekli ya da bilmem neyi 5 bin lira yaptılar diyorlar. 5 bin lira yapsa ne olacak kardeşim? Bakın bir simit 10 lira, bir çay 10 lira, bir simit ve çay 10 lira dışarıda içmeye kalksan. Pazara gidiyoruz, yemin ederim gidiyorum markete, alışveriş yapıyorum. 300 diyor, 400 diyor. Allah Allah diyorum, ben çıkarıyorum bu sefer telefonla hesap yapıyorum. Acaba diyorum yanlış mı hesapladı? Ama yok, paramızın değeri kayboldu. Yok yani. Ülkeyi gerçekten mahvettiler.
Tuvalet kağıdına döndü. Yani bu kadar oldu. Daha bir şey kalmadı. Mercimek, pirinç dışarıdan geliyorlar. Pirinci pilav yaptığım zaman da kaldı mıydı? Kapatırdım, dururdu 2 gün. Kapatıyorum, sabahleyin bakıyorum taş gibi olmuş o pilavlar, pirinçler. Yenmiyor. Mercimek koydum, kaynattım. Baktım ki süzeceğim. Kabukları çıkmış üstüne, fıkır fıkır kaynıyor. Kurt gibi. Aldım döktüm olduğu gibi. Ya bizim toprağımızda insan eksen insan çıkar. İnsan yetişir. Ne lüzumu var dışarıdan getiriyor bize bunları. Yediriyor, hastalıklar da o biçim oldu. İstemiyoruz artık dışarıdan bir şey istemiyoruz biz, gelmesin. Biz kendi toprağımızdan yetiştirir yeriz. Versin vatandaşa. Mazotu ucuz versin, gübreyi ucuz. Kendi toprağımızı işletelim biz. Kendi toprağımızda çalışalım. Neye dışarıdan geliyor? Çin'den, bilmem nereden. Teşekkür ederim oğlum.
Ben teşekkür ederim abla, çok sağ ol.
Sağ ol.
Şimdi şöyle bir şey var. Yani burada, evet. Şimdi şöyle bir şey var. A partisi, B partisi, C partisi falan filan. Hiç önemli değil. Bizim için halkın şunu bilmesi lazım. Evet arkadaşlarım, gerçekten uyanın. Yani ben bir anne olarak çocuklarımın geleceği olmadığı için çok üzgün ve mutsuzum. Bakın seçime giderken eğer lütfen lütfen elinizi vicdanınıza koyarak buzdolabınıza, cüzdanınıza, cebinize bakarak gidin lütfen. Hiçbiri bizim babamızın oğlu değil. Bizim için gerçekten halkı için, ülkesi için bir gözlemleyin, süzgeçten geçin, farklı kanalları izleyin, okuyun, öngörü yapın. Bizim için, ülkemiz için, halkımız için Kim sosyal devlet projelerini uyguluyorsa, kim bu ülke için mücadele ediyorsa, yani bakın bugün ben Cumhuriyet Halk Partisi'ni takdir ediyorum. Sayın Kılıçdaroğlu bugün ideolojileri farklı kişileri bile bir araya getirebildi. Bugün Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu kadar hedef haline gelmesinde adamın ihtiyacı mı var? Çeker kenarda oturabilir ama derdi gerçekten ülke olduğu için her türlü mücadeleyi yapıyor. O yüzden lütfen oy kullanmaya giderken vicdanımızla gidelim. Çünkü hiçbiri bizim babamızın oğlu değil. Hepsinin tuzu kuru. Yani bu ülkeyi yönetenler 20 yıldır yönetti ya. Bizim babamız o takım tutar gibi neden tutuyoruz ki yani? Biz niye onun bunun için ölüyoruz ya? Biz reis için, filanca için, falanca için ölürüz. Hayır arkadaşım, ben Allah'tan başka kimseye tapmam. Ben bugün bu ülkede bir sürü idama giden gençler oldu. Bunlar ne Atatürk için öldüler, ne filanca için öldüler, ne falanca için öldüler. Bunlar ülkesi için gittiler. Bunlar bağımsızlık için, özgürlük için gittiler. Hak, hukuk, adalet için gittiler. Lütfen hiçbiri bizim babamızın oğlu değil. Bugün bakın yeri gel zaman diyor ki başörtülü bacım diyorlar. Ama bir Taksim'de bir şey olmuştu, bir miting olmuştu. Başörtülü bacıları bile jopladı, biber gazıyla dövdüler yani. Demek ki sadece siyaset yaparken kullanıyorlar. Bayrağı da kullanıyorlar, bacılar da kullanıyorlar, analar da kullanıyorlar. O yüzden ve bir de bu ülkenin cumhurbaşkanı bu ülkenin kadınlarına sürtük dedi. Ben bu yaşıma gelmişim, 56 yaşındayım. Hayatımda o kadar siyasetçiler gördüm ama bu kadar bizleri inciten, üzen, bizleri gerçekten aşağılayan bir dili, bir yöneticiyi görmedik. Biz bu konuda çok kırgınız ama inanıyorum ki bu ülkede de değişimi, demokrasiyi, hak, hukuk, adaleti kadınlar başaracaktır. Tıpkı İran'da mücadele eden kadınlarımız gibi. İran'da mücadele eden o mücadeleci kadınlara da bin selam olsun kardeşim. O yüzden lütfen hakkınıza, ülkenize, emeklerinize sahip çıkın. Ülke hepimizin. Hangi etnik kökenden olursak olalım, hangi dinden olursak olalım. Eğer ben bu ülkeyi seviyorsam, bu ülkenin ağacını, kuşunu, börtü böceğini, insanlığı, haklarını, hukukunu koruyorsam, o insanın dini, imanı, kitabı beni ilgilendirmez. Ben bu ülkeyi seviyor muyum? Türk vatandaşıyım diyor muyum? Ben bu ülke için mücadele ediyorsam lütfen o yüzden yani şey tutmayın. Bu kadar diyorum.
Aman bir şeyinize kendi memleketimiz için uğraşın. Vatan için uğraşın. Bizim halimiz ne olacak onu düşünün. Yazıklar olsun, yazıklar olsun. Artık bıktık, usandık.